Evet değerli arkadaşlar, bugün beş Eylül iki bin yirmi Samsun'un Akalan mahallesine bağlı Kadıköy'deyiz. Planladığımız, projelendirdiğimiz süs havuzunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bu süs havuzumuzun ismi on beş Temmuz süs havuzu olarak koyduk. Bu vesileyle on beş Temmuz şehitlerimizi ve bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Gazilerimize de Allah'tan şifa diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi süs havuzumuz tamamlandı ve bugün de açılışını yapmış bulunuyoruz. Su sesi malumunuz insanın zihnini berraklaştıran seslerden bir tanesidir. Ee, hepinizi köyümüze bekliyor. Bu su sesini dinlemeye davet ediyorum. Bu süs havuzunun yapılmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi huzurlarınızda arz ediyorum. Bu vesileyle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sosyal mesafeye, maske takmaya özen gösterelim. Devletimizin sözünü dinleyelim. Ve on beş Temmuz marşı eşliğinde açılışını yapmış bulunduğumuz süs havuzumuz vatana, millete, tüm köyümüze ve sülalemize hayırlı uğurlu olsun.